Özel banka transferi ile para yatırım işlemi nasıl yapılır? Özel banka transferi, hızlı, kolay ve güvenli bir yatırım sistemidir. Bu işlem için öncelikle Betorder güncel adresimizden sitemize giriş sağlıyoruz. Ardından sitemizdeki para yatırma sekmesinde bulunan özel banka transferi yöntemini seçiyoruz. Önümüze açılan pencereden bankamızı seçiyoruz ve miktar kısmından ise yatırmak istediğimiz tutarı işaretliyoruz. Alt kısımdaki forma müşteri numaramızı, şifremizi ve ardından telefonumuza gelen şifreyi de yazarak internet bankacılığımıza giriş sağlıyoruz. Kısa süre içinde ekrana banka hesaplarımız gelecektir. Yatırım işlemi süresince internet bankacılığınıza kendi cihazlarınızdan giriş yapmamanız ve işlem tamamlanana kadar bu pencereden çıkış yapmamanız gerekmektedir. Açılan pencereden ise hesap seçimi yapıyoruz ve yatırmak istediğimiz tutarı onaylamak için Devam Et butonuna tıklıyoruz. İşleminiz en kısa sürede bakiyenize aktarılmış olacaktır. Bol kazançlar dileriz.